Karşıda Phoenix mi var? Kafamız yanacak.
Haydi bakalım.
Ama ateşinden değil, çenesinden.
Başlayalım.
Yük kalmadı.
Ee, videoyu büyük ihtimalle uzun tutmam. Ee, keserim yarıda.
Sesim geliyor. Sesim geliyor mu?
Hiçbir fikrim yok haritalar hakkında. Öyle doğaçlama oynuyorum. Random oynuyorum.
Okey. Sizin mikrofon yok mu?
Bakalım nasıl güzel oynayabileceğiz.
Tamam.
Başladık.
Cızbız.
Nerede?
Görüş sağlıyorum.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Burada. İkisi de burada. Abi oha.
Şöyle eğimi koyduk.
Kötü.
Evet, aldık adamı. Güzel bir killdi. Hop. Öldük. Hadi alırsın.
Bir düşman kaldı.
Oo, güzel oldu.
Helal. Spike'ı koru. Spike'ını koru. Sağda. Yok değilmiş tamam. Burada bekle, Spike'ı koru.
Son otuz saniye.
Hadi güzel bir kill olsun.
Adam A F K'ymış git. Ha tamam düzeldi.
Hadi hadi.
Boşuna yorulmasaydın
Helal.
Helal.
keşke.
Birkaç oyun gösteririm. Sonra kapatırım videoyu. Şunu almak istiyorum. Dondurma kasıyorum. Şunu alacağım.
Yük kalmadı. Av zamanı.
Ben bunny yapabiliyorum abi oyunda.
Açıldı.
Aynı yerde.
Cypher silindi.
Görüş sağlıyorum.
Bir tanesi de sağda.
Görüldüler.
Evet. Şurada bir adam var.
Etkisiz.
Ah! Yine öldük ya.
Ah! İyi savaştı.
Phoenix, Phoenix oradan git. Oradan git. Git oradan. Tamam çık oradan. Direkt solunda. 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 Ses veriyor solda.
Bir düşman kaldı.
Solda. Tamam kalmadı. A F K ile diğeri de. A F K. Git vur. A F K.
Son otuz saniye.
Evet.
Kısa ve acıklı bir hayat.
Güzel. İkinci maçı da aldık.
Helal dört kişi olmuş. Ben daha çalışamadım ya. Yeni girdim.
Ee, hangisini alsam? Şunu bir alayım. Şunu alayım.
Aynen sen iyiydin bayağı. Ben az önce C S'deydim.
Yük kalmadı.
Şimdi girdim Valorant'a. Hiç C S eğimine kalmışım. Hiç Valorant'a oyun, oyun değil yani.
Evet. Güzel bir oyun çıkartıyoruz şu anda. iki sıfır. Kusura bakmayın, bilmediğim için fazla konuşamıyorum. İlerleyen zamanlarda oyunu biraz çözdükten sonra sık sık videolar gelir zaten.
Aynen ya. C S çok sıkmaya başladı. Sıkıcı olmaya başladı.
Şuna bir
Yük kalmadı.
gel abi sen şöyle. Var mı orada adam var mı?
Görüş sağlıyorum.
Sağlam.
Düşman görüldü.
Şurada var abi.
Can az vurdum.
Gel.
Senin için.
Orada.
Yük kalmadı.
Bir düşman kaldı.
Bir düşman var, o da orada.
Helal oldu. Çok iyisin.
Anlamamışlar bu işi.
Bitti.
Sokak kavgası sanıyorlar.
üç el aldık. Harita falan hiçbir şey bilmiyorum. Sadece bir el girdim videodan önce.
Ben de yakalım.
Kaçacak delik bırakmayın.
Güzel bir kill aldı bizim arkadaş.
Şöyle bir
Silindi.
Görüş sağlıyorum.
şöyle bir görüşü sağlayayım.
Görüldüler.
Geliyor.
Bir düşman kaldı.
Birinci aldım. O da burada. Ve kazandık. dört el oldu.
Yük kalmadı.
Bakalım.
Yük kalmadı. Yük kalmadı.
Aynen senin bayağı sürmüş. Bir de benim pingim az önce dört yüz otuz iki idi. Şimdi üç yüz altmış dokuz. C S'de ping var diye Valorant'ta var.
Bir adım bile atamazlar.
Valorant'ta da ping var ya. altı yüz bir ping.
Evet. Şöyle bir şunu yapayım.
Görüş sağlıyorum.
Bunu alırsın bak burada. Gel. O alamadık adamı.
Bir düşman kaldı.
Aldık mı? Ben almamışım. Bir kişi kaldı. Galiba ben bu videonun hepsini yükleyeceğim. Maç bitene kadar. onda bitiyor diye biliyorum yanılmıyorsam.
İyileştiriyorum.
Hop. Ve
Sen bir kayasın.
Güzel.
Bense bir dağ.
Bu oyun tam benlik be. Yük kalmadı.
şunu alabiliyoruz mu? Aldık. Silahı sevdim. O yüzden değiştirmiyorum. Diğer el değiştiririm.
Sizce Vandal mı Phantom mu? Aynen, Vandal'ın hasarı daha yüksek. Aynen.
Tabancayla oynamak istiyorum. Tek tek atmak istiyorum kafalara. Oo, ne oldu ya öyle?
Abi beni kör ettim ben.
Bakın şimdi.
Şöyle bir tek atma istiyorum. Ama
Düşman görüldü.
Abi gittim yirmi otuz tane şey attım. Mermi attım, ölmedi ya. Kılıç da attım mesela mızrak.
Görüş sağlıyorum. Görüldüler.
barikat koydu önüme.
Görevin daha bitmedi.
Kaçış yok. Yapabiliyorsun.
O kadar.
Evet, güzel bir kill aldık buradan.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum. Yük kalmadı.
Son otuz saniye. Spike yerleştirildi.
Haritayı bilsem çok güzel olurdu ama inşallah en kısa sürede.
Düşman görüldü.
Bir düşman kaldı.
Evet, alamayacağız maçı. Ben
Abi hadi be.
Yük kalmadı.
yani onu yapamazdım aslında.
Hadi. Çabuk abi.
Çöz, çözebilirsen çöz, çöz.
Burada bitemez.
Hadi be. Hadi be. Hadi be.
Hadi alalım hadi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tüh be.
Tek tabanca.
Alamadık.
Hadi.
Kıl payıyla belki bir, belki iki saniyeyle
Dur az önce.
Bir şifacının
kaybettik oyunu.
Oynuyoruz ya.
böyle iyi dövüşmesini beklemezdim.
Oynuyoruz.
Harikasın.
Şöyle silah çekeyim. Hangi silahı çekeyim? Bir keskin nişancıyla oynayalım. Sevdim keskin nişancıyı.
Yük kalmadı.
Daha önce oynamıştım çünkü.
Uyuyor mu bunlar?
Evet. Hemen şöyle sniper'la rushlıyoruz. Çok güzel. Şunu alayım. Güzel oldu bu.
A gidiyorlar galiba.
İlerleyen zamanlarda eğer isterseniz sevilirse Valorant'ın
A'da görünüyor biraz.
Spike yerleştirildi.
ee, daha fazla, daha sık atma, atmaya çalışacağım video olarak.
Aa kuş mu? Abi silah yok mu vurayım ya?
Benim öldüğüm yerde. Aynen git orada. Git git öne.
Oo, tabancayla güzel bir kill.
Sola. Hah helal.
Oo,
İşi bitti.
Helal.
güzel bir kill. Ama bombanın daha nerede olduğunu bile bilmiyorum yani.
Yük kalmadı.
Bir düşman kaldı.
Onu da aldık ama maalesef.
Sağda sağda sola sağ. Ay özür dilerim. Sağda sağda sağda.
Duvar kuruldu.
Hadi alalım. Ama alamadık maçı. Yine kaybettik.
Hop problem yok. Evet alacağız.
Son bir el daha oynayalım arkadaşlar. Sonra videoyu sonlandıracağım. Şunları alayım. Şunu sevdim. Şu korumayı da alayım.
Yük kalmadı.
Sage bak ben bunny yapıyorum.
Valorant'ı daha bugün indirdim.
Dimdik ayaktayız.
Oyun bence oynanılabilecek bir oyun.
Nasıl ama?
Güzele benziyor yani. Ben normalde pek fazla oyun sevmem. Ama güzel bir oyun. Sevdim ben.
C S'deki gibi ayarladım ki.
F P S oyunlarını seviyorum çünkü. Şöyle bir yerini belirleyelim.
Görüş sağlıyorum.
Buralarda yok. Buralarda yok. Düşmanı gördü arkadaş. A F K yok.
Yük kalmadı.
Spike yerleştirildi.
Hadi biraz hareket abi. Bu son el olsun.
Bir düşman kaldı.
Bu son el olsun. Çöz bombayı.
İmha adamlara bakıyorum.
Ne büyük kötülük.
Evet, güzel. Kazandık.
Çok iyi abi.
Son elde kazanmış olduk. Arkadaşlar videoyu sonlandırayım ben.
Helal.
Yük kalmadı.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.
Yük kalmadı.
Görüşmek üzere.